Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Sizlere bugün İstanbul Çekmeköy'den sesleniyoruz. Süslü Bahçe Kafe Restorant'a konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Semra Hanım ve Serkan Bey bulunmakta. Bakalım bizlere firmasıyla ilgili neler aktaracak. Merhaba Serkan Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Semra Hanım. Hoş bulduk. Öncelikle bizi davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, bizim için bir zevkti, bizim için bir onur. Biz de sizlerle tanışmış olmaktan mutluyuz. Gördüğünüz gibi Süslü Bahçe toplumun %80'ine hitap etmesine çalıştığımız bir işletme.
Hı hı.
Biz bu işletmede detayları düşünürken belki en üst tabakada %10 ya da işte imkanları durumunda alttan %10 gibi bir fire verelim ama toplumun %80'inin tüm ihtiyaçlarına ve onların beklentilerine karşılık bir şeyler bulsunlar diye yola çıktık.
Hı hı. Evet.
Bu manada geniş bir ürün yelpazesiyle biz burada misafirlerimizi ağırlıyoruz. Bu manada bölgede de özellikle gelişmekte olan, her geçen gün biraz daha marka değeri yükselen bu Çekmeköy'de biz de Çekmeköy'e katkı sunmak için kendi markamızı ortaya koyduk.
Hı hı.
Bölgede çok olumlu tepkiler alıyoruz. 6 aylık bir işletmeyiz.
Hı hı.
Daha ilk sezonumuz, ilk yaz sezonumuz. Bu manada bahçemizle, otoparkımızla ya da içerideki hizmetlerimizle şu anda mutluyuz.
Hı hı.
İnsanları mutlu etmeye çalışıyoruz.
2013'ün Aralık ayında kurulduk.
Aralık ayında Bismillah dedik.
Doğru mudur?
O günden beridir de sürekli eksiklerimizi tamamlayarak devam ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Süslü Bahçe bize göre bir konsept, bir proje. Süslü Bahçe hiçbir zaman bitmeyecek, hiçbir zaman tamam olmayacak. Bize göre her zaman eksik kalacak bir proje.
Değil mi?
Çünkü biz bir aile işletmesi olarak burayı kardeşim Serdar Süslü ile birlikte hayata geçirdim.
Hı hı.
Biz ailece hayatın bütün olumsuzluklarına bugüne kadar beraber mücadele ettik, beraber yürüdük. Burada da eşim kendi alanında verdiği destekle, kendisi finans muhasebe uzmanıydı.
Semra Hanım. Hı hı.
Kurumsal firmalarda, büyük firmalarda daha evvel çalıştı.
Hı hı.
Bugün onun bilgi ve becerisiyle bugün burada çok büyük işler yapıyoruz.
Hı hı.
Kardeşim Türk Hava Yolları'nda 7 sene kabin amirliği görevinde bulundu.
Hı hı.
En son haksız bir şekilde işten çıkarıldı. Mahkeme işe iade kararı vermesine rağmen firma istemedi. Biz de dedik ki bizi istemeyeni bizi de istemiyoruz. Biz zaten çalışacak olduktan sonra iyi niyetle her zaman üstümüze düşeni yaparız. Bu manada da bugün Süslü Bahçe şemsiyesi altında ailemizin tüm bireyleri bir şeylerin ucundan tutuyor ve misafirlerimize iyi bir hizmet sunmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle. Hı hı. 6 aylık bir firma ama gayet gelişmiş ve gelişmekte olan bir firma diyelim. Peki Semra Hanım, ben size konseptinizi sormak istiyorum.
Biz dünya Olarak hizmete başladık. Dünya Mutfağı yaklaşık 130 çeşit yemek çıkartıyoruz mutfağımızda.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda müşterilerimizin keyifle oturup sohbet edeceği bir atmosfer sağlamak üzere de kafe formatımızı hayata geçirdik. Bu kafe formatı dahilinde nargile ve tüm içecek servisini yapmaktayız.
Hı hı. Hı hı.
Bizi biz yapan önceliklerden bir tanesi de çocuk oyun bölümümüzün olması.
Çok güzel.
Burada hedef kitlemizi de aslında bir şekilde belirlemiş olduk. Biz öncelikli olarak ailelere hizmet verip keyifle, huzurla hem çocuklarının hem de kendilerinin vakit geçirmesini sağlamaya çalışıyoruz.
Evet. Rahat bir şekilde.
Aynen o şekilde, evet.
Peki kaç kişilik bir kadroyla bulunuyoruz burada?
Şu anda 19 kadro, 19 personelimiz var.
Hizmet veriyoruz. Hı hı.
Bunun yaklaşık 14 tanesi serviste, 5 tanesi de mutfak personeli olarak çalışıyor.
Mutfak denilince ben lezzetlere biraz değinmek istiyorum. Kaç çeşit yemeğimiz bulunmakta, ne servisi veriyoruz?
Şöyle söyleyeyim, 130 çeşit yemeğimiz var. Yemek servisi yapıyoruz. Güne kahvaltı servisiyle başlıyoruz ama bizim kahvaltılarımız gel ye git formatında değil, fast food tarzı değil.
Hı hı.
Oturup sohbet edilip keyifle kahvaltı yapmak üzere kurgulanmış bir kahvaltı. Sonrasında günün her saati atıştırmalıklarımız var. Bunların içinde biraz yoğun fast food ama yeşilliklerle, soslarla biz bunu biraz daha sağlıklı hale dönüştürüyoruz.
Hı hı.
Sonrasında dünya mutfağımız devreye giriyor. Orada da yaklaşık 100 çeşit yemek çıkartıyoruz. Ustalarımız çok bu konuda işlerinin ehli, çok güvenle emanet ediyoruz ustalarımıza mutfağımızı.
Hı hı.
Bu şekilde.
Ben lezzetler olarak bir şeyler ilave edeyim.
Peki,
Biz dünya mutfağı olarak yola çıkarken bulunduğumuz bölgenin durumunu da göz önüne alarak burada her gruptan insan var.
tabii buyurun.
Bizim az önce söylediğim gibi %80'e hitap etmek gibi bir şeyimiz var, hedefimiz var.
Hı hı.
Bu %80 içerisinde dünya mutfağının lezzetlerini isminden dolayı belki tercih etmeyecek bir sürü de dostumuz, arkadaşımız oldu.
Evet.
Biz onlar için de çok bilinmeyen Türk mutfağının lezzetlerini de burada onlara sunuyoruz.
Hı hı.
Çökertme kebabımız, tire kebabımız, bunlar bölgede olmayan, şimdiye kadar çok büyük bir alanda bu lezzetleri sadece Süslü Bahçe'de bulabilirler.
Evet.
Bunun haricinde biz reklam yapıyoruz madem adını da verelim. Biz köfteyi standartlaşmak adına kendini ispat etmiş bir firmadan Tekirdağ Özcanlar Köfte'den alıyoruz ve günlük olarak burada getirip müşterilere sunuyoruz.
Hı hı.
Doğal olarak hem Türk mutfağından hem de dünya mutfağında aradıkları her şeyi en kaliteli ve en lezzetli şekilde her zaman burada bulabilecekler. Bizde bir de şöyle bir durum da var. Sabah 8, gece 1 çalışıyoruz ama gece saat 1'de de gelip burada kahvaltı edebilirsiniz. Sabah 8'de de gelip kebap yiyebilirsiniz. Yani burada biz müşterinin taleplerini özgür bırakıyoruz.
Yani her saatte, her saatte.
Mutfağımızı da ve hizmetimizi de buna göre donatıyoruz.
Hı hı. Her saatte her lezzeti bulabiliyoruz.
Her şeyi bulabilirler burada.
Peki bir çırpıda kaç kişi ağırlayabiliyoruz mekanımızda?
120 kişi ağırlayabiliyoruz bahçe dahil.
120 kişi. Oyunlarımız var burada, değil mi?
Evet, dediğim gibi kafe bölümümüzle ilgili insanların keyifle vakit geçirmelerini sağlamak adına okey, tavla, Scrabble gibi, Jenga gibi oyunlar veriyoruz.
Gençlerin oynayabileceği. Hı hı. Hı hı, hı hı.
İnsanların daha uzun süre oturup sohbet edip aynı zamanda da eğlenceli vakit geçirmeleri adına.
Çok güzel. Serkan Bey biraz değindi ama ben ürünlerimizi seçerken nelere dikkat ediyoruz? Hijyene ne kadar önem veriyoruz? Ona değinmek istiyorum.
Ürünlerimizi seçerken mümkün eşimin de belirttiği gibi biz aile işletmecisiyiz.
Hı hı.
Evde ne kullanıyorsak, hangi markaları tercih ediyorsak burada da o markaları tercih etmeye özen gösteriyoruz.
Hı hı.
Onun dışında dezenfekte konusunda ayda bir defa bir anlaşmalı olduğumuz bir ilaçlama firması var. Depo, mutfak ve oturduğumuz bahçede dahil olmak üzere tüm alan ilaçlanıyor.
Hı hı.
Her gün düzenli olarak temizlik personellerimiz temizliğimizi yapıyor. Onun dışında sektörde bir yenilik olan, bizim de çok sıcak bakıp uyguladığımız bir sistem var. Ondan bahsedeyim size.
Hı hı.
Bu içeceklerin, meşrubatların dünyaca kabul görmüş bir durumu var, dezenfekte olmadığına dair.
Evet.
Biz o kısımla ilgili bir dezenfektan firmasıyla anlaştık ve tamamen bir ekip gelip aşağıda dezenfekte, depomuzda dezenfekte işlemlerini yaptıktan sonra meşrubatları kapaklayıp ve boxlatıyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Tamamıyla gönül rahatlığıyla müşterilerimiz içebilir hale getiriyoruz. Bu bizi biz yapan değerlerden bir tanesi.
Hı hı. Bir tanesi.
Biz yeniliğe ve hijyene çok önem veriyoruz. Çünkü biz şunu biliyoruz, biz insan sağlığına hizmet ediyoruz.
Kesinlikle.
Dolayısıyla ben ve tüm ekibimiz şuna dikkat ediyoruz. Hiç kimsenin burada mutsuz ayrılmaması gerektiğini. Onun dışında bizim önceliğimiz müşteri mutluluğu, müşteri memnuniyeti.
Kesinlikle.
Diğer detaylarla da işimiz gereği zaten uğraşmak durumundayız.
Hı hı. Peki şubeleşmeyi düşünüyor muyuz başka bir yerde?
Şu anda eşimin çok değindiği, çok da benim benimsediğim bir durum var.
Hı hı.
Burası hiç bitmeyecek. Hep proje olarak kalacak dedi. Çok doğru. Çok eksiğimiz var şu anda. Bizim gördüğümüz müşterilerimiz şu anki haliyle bile çok memnunlar ama biz daha iyisini hedeflediğimiz için önce bir altyapıyı oturtmamız gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Sonrasında bir değerlendirme, eğer burası tamam bitti dediğimiz gün ne zaman olur bilmiyorum ama belki olabilir.
İnşallah diyoruz.
Tamam.
Peki ben sizi siz yapan değerlere değinmek istiyorum. Neden insanlar sizleri tercih etmeli?
Neden insanlar bizi tercih etmeli? Bir kere biz insanları huzur ortamı sağlıyoruz. Hem çocuklarıyla hem arkadaşlarıyla gelip uzun süre sıkılmadan
Hı hı.
Servis personeli tacizi olmadan keyifle oturabilecekleri bir alan sunuyoruz.
Kesinlikle.
Çok sağlıklı yiyecekler sunuyoruz ve damak tadına hitap edecek lezzetleri mutfağımızda barındırdığımıza inanıyoruz.
Hı hı.
En önemlisi de bu sektörde hijyene önem verdiğimizi bir kere daha altını çizmekte fayda görüyorum.
Kesinlikle.
Bizi biz yapan değerlere sahip çıkıyoruz.
Çok güzel. Ben başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Son olarak ne söylemek isteriz? Mutlaka gelip tatmanız gereken çok fazla lezzetimiz var. Bekliyoruz sizleri.
Peki, ben teşekkür ediyorum sizlere. Başarılarınızın devamını diliyorum. Evet Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Süslü Bahçe Kafe Restoran'dan aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.